Bartın'ın Kurucaşile ilçesinde bir düğünde havaya ateş açan Maganda hiç ummadığı bir tepkiyle karşılaştı. Uyarılara rağmen ateş etmeye devam edince düğüne katılanlar tarafından tekmetokat öldüresiye dövüldü.
Köyün erkekleri karşılıklı oynadı, klarnet sesleri coştukça coştu. Ancak davetlerden biri havaya ateş edince ortalık bir anda gerildi. Olay Bartın'ın Kurucaşile ilçesine bağlı Sarıderesi köyünde yapılan bir düğünde yaşandı. Köyün gençleri müzik eşliğinde oynarken havaya ateş açıldı. Boş kovanlardan biri oturanlara geldi. Düğüne katılanlar ateş açan kişiyi durdurmak isteyince düğün birbirine